Yiğit ve Süper Kahramanlar. Yiğit, 4 yaşında cesur bir çocuktu. En sevdiği oyun, evinin bahçesinde kahramanlık oynamaktı. Elinde parlak bir kılıç, sırtında ise Kaptan Amerika'nınkine benzeyen yuvarlak, kırmızı mavi bir kalkan vardı. "Dünyayı kurtarmaya hazırım," diye bağırırdı. Bir sabah, gökyüzü aniden garip bir şekilde titremeye başladı. Uzaktan tuhaf sesler geliyordu. Yiğit pencereden baktı ve şehrin üzerinde dönen mor, puslu bir bulut gördü. "Bu da ne?" diye fısıldadı. Tam o sırada odasının kapısı açıldı ve içeriye kimler girdi dersiniz? Süperman, pelerini dalgalanarak ve Batman, karanlık peleriniyle. İkisinin de yüzünde endişeli bir ifade vardı. "Yiğit, yardıma ihtiyacımız var," dedi Süperman. Batman, "Kargaşa Kralı adında kötü bir adam, dünyayı gürültü ve karmaşayla doldurmaya çalışıyor," diye açıkladı. "Onu durdurmak için senin cesaretine ve özel kalkanına ihtiyacımız var." Yiğit'in gözleri parladı. Yiğit hiç tereddüt etmedi. Kılıcını beline taktı, kalkanını koluna geçirdi. "Ben hazırım. Dünyayı kurtaralım," diye bağırdı. Süperman gülümsedi ve Yiğit'e elini uzattı. Süperman, Yiğit'i kucağına aldı ve gökyüzüne doğru süzüldüler. Batman ise son teknoloji Batmobiliyle peşlerinden geliyordu. Mor bulutun olduğu yere doğru hızla ilerliyorlardı. Mor bulutun kalbinde Kargaşa Kralı duruyordu. Büyük, gürültülü makineleriyle her yeri karıştırıyordu. "Ha ha ha, kimse beni durduramaz," diye kahkaha atıyordu. Süperman öne atıldı. Batman, Yiğit'e fısıldadı. "Kalkanınla o makinelerin sesini engelleyebiliriz. Ben dikkatini dağıtırken sen kalkanını kullan." Yiğit başını salladı, planı anlamıştı. Batman, Kargaşa Kralı'na doğru bir batarang fırlattı. Kral şaşkınlıkla dönerken, Yiğit hızla öne atıldı ve parlak kalkanını gürültülü makinelere doğru tuttu. Kalkan, tüm o korkunç sesleri emdi. Makineler sustuğunda, Süperman Kargaşa Kralı'nı kolayca yakaladı. Dünya yeniden sessiz ve huzurluydu. Yiğit, Süperman ve Batman birbirlerine gülümsediler. Küçük kahraman dünyayı kurtarmıştı.